Nisan iki bin yirmi dördün sonlarında Hybe ve Minhee Jin arasında bir iç anlaşmazlık patlak verdi. Hybe, Minhee Jin'i kontrolü ele geçirmek ve New Jeans'i şirketin liderliğinden uzaklaştırmak için komplo kurmakla suçladı. Bu olay K-pop dünyasında son altı aydır devam eden tarihi bir kavgayı alevlendirdi. Minhee Jin ile Hybe arasındaki medya savaşında hem New Jeans hem de Illit çapraz ateşte kaldı. Minhee Jin'in iddia ettiği gibi her iki gruptaki genç kızlar da bu durumdan olumsuz etkilendi. Hybe'ın New Jeans'in konseptini Illit için kopyaladığı ve Illit'in New Jeans'i görmezden geldiği iddia edilen bir video viral oldu. Bu durum her iki gruba da daha fazla dram getirdi. Son zamanlarda Kore medyası Hani'nin Illit'ten olduğunu ve grubun Hani'den New Jeans'i görmezden gelmesini istediğini ortaya çıkardı. Tüm bu olaylar nedeniyle netizenler New Jeans'e karşı çok sert davranılmaması konusunda birbirlerini uyarıyor. Çünkü kızlar hala çok genç. Ancak Illit üyelerinin de çok yaşlı olmadığı gerçeği göz ardı ediliyor. Illit hayranları da grubun genç olduğunu ve sadece altı ay önce çıkış yaptığını belirterek internet kullanıcılarının sert eleştirilerini haksız buluyor. Illit çıkışından bu yana birçok eski gruptan daha fazla tartışmayla karşı karşıya kaldı. Hem Illit hem de New Jeans şirket içindeki bu güç mücadelesinin kurbanı oldu. Illit ayrıca New Jeans'in aşırı hayranları ve internet kullanıcılarının çifte standardının da kurbanı oldu. Taklitçi bir grup olarak etiketlendi ve uzun süredir hipernetik saldırılara maruz kaldı.